Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bayram hediyesi olarak annem bunu almış benim için. Çok heyecanlıyım bunu açmak için. Açalım videosu çekelim dedik. 1, 2, 3 açıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Evet, Elif Berru'ya böyle.
Açamıyorum. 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 Bir saniye açayım. Ama bakın bir tane tenis için var bir şey.
Evet, bakalım gösterelim.
Bir tane böyle harita gibi bir şey var.
Bunları da açalım, tek tek açalım Elif Berru. Önce onları çıkar, içindekilerin hepsini.
Bir de böyle harita gibi bir şey var. Burada nasıl yapıldığını gösterebilirim.
Tamam, önce şöyle yapalım. Önce roketin içindeki bütün her şeyi çıkar.
Bak burada robot yapım parçaları var bakın.
Evet.
Burada değişik bir şeyler var. Şunların ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Çok güzel şeyler.
Tek tek bakalım, onları inceleyelim.
Bir de bunlar var bakın.
Bu şey değil mi? Bizde bir tane oyun vardı. Böyle en az şey bırakınca kazanıyordun.
Evet o oyun.
Ha, ondan değil mi bu? Bu onun şeyi mi?
Evet. Evet kutusu.
Evet.
İşte bu kadar. Buysa bunun.
Kaldı mı içinde başka bir şey?
Yok. Ha, bir şey daha var ama onu belki çıkartmayabilirdim. Çünkü robotun parçalarına benzer bir şey var. Bakın.
Bakayım. Bu ne ki?
Bilmiyorum. Herhalde burada bir şey yapmaya çalışıyorsun ama ne?
Bunlar robot yapacağız galiba. Bunları buradan sökeceğiz.
Evet. Evet.
Robot yapacağız.
Ama ilk önce şu tenis şeyini açalım. Anne açabilir misin?
Evet, ilk önce onu açalım.
Anne açabilir misin?
Açarım annem. Evet, raketleri çıkardık.
Arkadaşlar raketleri çıkarttık. Bir tane daha var böyle. Bir saniye. Bir şey daha var.
Bir kırmızı, bir mavi, bir de sarı topu çıktı. Yalnız çok şirinmiş bu raketler. Küçücük.
Çok küçücük.
<laughs> Elif Berru oynarız artık birlikte. Çok hoşuma gitti.
Bakın bir de bu var. Şöyle şöyle yapıp fırlatıyorsunuz. Tabii annem yapar gibi. Yok öyle değil, değil mi?
Evet anneciğim.
Bir saniye size göstereyim bunu.
Biz bunu küçükken çok, bizim küçüklüğümüzde de vardı Elif Berru bu. Elinde çeviriyorsun, çeviriyorsun öyle.
Böyle mi?
Bir bırakıyorsun. Evet, hızlı hızlı bırakıyorsun, o kendi havalanıyor. Dur şunu alalım şuradan. Bak, havaya doğru tut elini. Ellerini yukarı kaldır. Tamam, çevir çevir, bir fırlat. Fırlat.
Fırlat, bırak şimdi. Olmadı. Neyse, öğreneceksin.
Ay,
Olacak o iş.
bir de bunu var. Bu var. Annem açsın şunu. Yine açabilir misin?
Açalım. Bunda ne varmış acaba? Bu da şöyle bir şey. Açalım bakalım neymiş.
Tabancası. Bu
Hayır, onda fırla. Önceden biz böyle şey elektrik borularına külah yapar fırlatırdık küçükken. Onun gibi bir şey mi acaba?
sanırım. Güzel.
İçinden fırlatıyorsun galiba. Tüf yapıp fırlatıyorduk. Bu da onun gibi bir şey olabilir.
Böyle.
<laughs> Yok, öyle değil aslında. Ver bakayım. Öyle değil, karşıya doğru duvara ya da bir şeye yapıştırman lazım. Versene, bir deneyebilir miyim Elif Berru? Olacak mı?
İki tane.
Versen şimdi onu bana. Şöyle içine yerleştirip
<laughs> Arkadaşlar.
fırladı, oraya gitti. Vakumlu ya ucu, şeye yapıştırabilir miyiz? Fırlatıp güçlüce bir üfleyip şuraya ziplemek lazım. Dene bakayım.
Tamam.
Şeyin içinden, hortumun borunun içine koyacaksın. Evet. Şimdi orada. Evet, çıktı ama yavaş çıktı. Neyse, şuna bakalım. Şunu da açar mısın Elif Berru? Bunun içinde ne var? Merak ettim. Evet arkadaşlar, bu oyuncakların hepsi böyle kocaman bir roketin içinden çıktı.
Bir tane bu var. Bir tane bu var. Bakın. Bir tane.
Ha, bundan sana daha önce çıkmış mıydı?
Yok, çıkmamıştı.
Elif Berru.
Çıkmamış.
Çıkmamış mıydı? Başka ne var?
Bir tane şöyle araba yapıyoruz.
Ha, küçük araba.
Kaykaylar var. 3 tane.
3 tane kaykay.
Bir tane araba yapım şeyi var.
Evet, bunu açalım, araba yapalım. Şunlara da bakalım. Onu, şu oynadığımız oyunun onun şeyi vardı bizde. Ha, kutuya yapmışlar Elif Berru. Bak, bu kutunun buralarını çıkartıyorsun. Onu burada oynuyorsun, anladın mı?
Hı hı, biliyorum.
Onları tek tek çıkarman lazım.
Anladım ben.
O elindekileri ayırman lazım tek tek. Sonra oyunun bitinince de kutunun içine bırakıyorsun.
Neyse ilk önce bunu bir yapalım. İlk önce bunu bir yapalım.
Tamam, yapalım.
Hadi açsana.
Açayım, ver.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ben yapıyorum onu.
Evet, Elif Berru arabayı bir parçaları birleştirip araba şekline getirmeye çalışıyor. Bakalım.
Bir araba mı değil mi göreceğiz. Ama bence bir araba.
Bak bunu da açtım. Ha, bunu da şöyle elimizle iki taraflı şey yapıyorduk.
Tamam. Arabanın tekerleri hazır böyle. Arabaya benzetmeye çalışıyorum ama pek olmuyor.
Evet, Elif Berru uğraşıyor. Olmuyor mu?
Oluyor oluyor, bir saniye.
Bak bu da şunun gibi bir şeydi. Elif Berru'cum.
Bu kısım oldu.
Şöyle yapıyoruz, yapıyoruz, çevirip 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 böyle bırakıyoruz. Böyle dönüyor. Bana bakıyor musun Elif Berru? Bak. Aha, koptu. Biraz fazla asılmışım galiba. Şurası koptu ama olsun, önemli değil. Yine de çevirmek için şey değil. Sorun değil. Aa, yaptın Elif Berru.
Bu kısım oldu. Şimdi sıra bunda. Bu kısımda şöyle birleş.
Evet, Elif Berru arabanın parçalarını birleştirmeye devam ediyor.
Yaptım. Sanırım pek olmadı.
Şöyle arabayı sürüp getirir misin bu tarafa doğru? Bakalım.
Bunu alabilir miyiz? Şu kısmı yapamadım da.
Ver bakayım, onu ben deneyeyim.
Açılıyor. O sırada ben de kaykayları açayım.
Evet, kaykayları da aç.
Açtım. Açtım hepsini.
Hangi renkler var? Sarı, mavi ve mor. Evet, kaykaylarımız kayarak geldiler. Şu, yuh.
Şu sticker'ı tam yapıştıramamışlar sticker'ı.
Güzelmiş kaykaylar.
Şu sticker'ı tam yapıştıramamışlar bak. O yüzden çıkartıp geri yapıştıralım. Bak böyle yapıştırmışlar.
Çıkartalım.
Tam yapıştırmamışlar değil mi?
Getir bakalım.
Çıkartıp geri yapıştır. O sırada ben de mişlerimi getirip oynatayım değil mi? Bu kaykallarda. Mişlerimi getirip oynatacağım.
Evet, minişlerini kaykaya bindir. Getir hemen.
Evet, şöyle oldu. Yapıştırdık arkadaşlar. Kaykaylar da geldi. Sarı, mavi ve mor. 3 tane. Evet, Elif Berru haklı galiba. Bu kaykaylar tam minişlere göre. Çok eğlenceli. Düşürdüm ama. Yalnız şunu arabanın şöyle kaldı kısmını bulamadım. Şimdi şurada bir robotumuz var. Bu robotu da yapalım.
Merhaba, ben Pamuk. Bu da arkadaşım. Merhaba. Merhaba, ben Pamuk. Bu da arkadaşım Güneş.
Merhaba, siz çok tatlısınız Pamuk'la Güneş ya.
Biz kaykaylarda kaymaya geldik. Güneş sen şu kaykaya geç sarı.
Hoş geldiniz.
Güneş sen şu kaykaya geç. Ben de şu kaykaya geçeceğim. Hadi yarış yapalım kaykaylarla. İlk telefon şeyine değen kazansın. <laughs> Geridesin.
Vay, çok güzel yarıştınız.
Hop. Kazandım, kazandım. Ben şimdi maviyi almayacağım. Mor alacağım. Sen de istersen değiştirebilirsin.
Çok güzel yarıştınız ya.
Hadi. Bir daha.
Hadi devam.
Şu top engel olmasın. Şu kaykay engel olsun. Bir de şu şurada yolumuzda engel olsun.
Tamam.
1, 2, 3.
Arabamız da hazır. Düt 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 düt.
Burası kaykay yolu. Arabada yolu değil.
Araba yolu değil mi?
Evet.
Araba kenarda park etmiş olsun o zaman. Şunlar da kenarda. Aa, vakumlu bak yapışıyor.
Düştüm, yardım edin ya. Kaykaydan düştüm.
Ay ay ay, yardım edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en son bu robotumuz kaldı. Bunu da yapacağız. Elif Berru gördüğünüz gibi oynamaya ve minişlerini konuşturmaya başladı bile çoktan.
<laughs>
<laughs>
Hadi. Hadi şimdi kaykaylarımızı park edelim.
Hadi bakalım park edin.
Baba, ben oraya park edeceğim. Ne güzel yermiş. O zaman ben de burayı park ederim.
Ben de bu robotun şeylerini çıkartıyorum. Tek tek. Gelip tekrar bunları birleştirip bir de robot yapacağım. Sen minişlerini konuştururken. Evet arkadaşlar, Elif Berru oynamaya devam ediyor.
Hadi birazcık da araba oynayalım.
Açılım videomuz bu kadardı. Elif Berru'nun bayram hediyesi roket oyuncağının açılımının videosunu çektik sizlere.
Birazcık da araba oynayalım hadi.
Evet, gördüğünüz gibi Elif Berru oynamaya devam ediyor. Videolarımızın devamı gelecek. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.